Herkese merhaba. Hadi gelin bugün Türkiye'nin Ege kıyısındaki o harika liman kasabası Kuşadası'na doğru bir yolculuğa çıkalım. Birlikte keşfedecek çok şey var. Şimdi Kuşadası deyince aklınıza ne geliyor? Muhtemelen güneş, kumsal, deniz, değil mi? Ama ya size buranın sadece bunlardan ibaret olmadığını, çok daha fazlasını sakladığını söylesem? Yani bildiğiniz sahil kasabalarından çok daha fazlası var burada. Peki bu Ege Limanı'nın sırları ne olabilir? İşte şimdi tam olarak bunu öğreneceğiz. Bizi antik dünyalardan masmavi koylara, hatta adrenalin dolu maceralara götürecek bir yolculuğa çıkıyoruz. Hadi daha derine inmeye hazır mısınız? O zaman ilk durağımızda başlayalım ve bu durak bizi zamanda epey bir geriye götürecek. Bölgenin o zengin, inanılmaz tarihinin derinliklerine dalıyoruz şimdi. Ve tabii ki bu tarihi yolculukta ilk durağımız neresi olabilir? Elbette Efes. Yani düşünsenize, Kuşadası'ndan kısacık bir yolculukla dünyanın en iyi korunmuş antik kentlerinden birine geliyorsunuz. O devasa Celsus Kütüphanesi'nin önünde durup bir zamanlar ne kadar canlı bir Roma şehri olduğunu hayal etmek. İnanılmaz bir his. Gerçekten de tarihin içinde yürümek gibi bir şey. Sırada Kuşadası'nın sembollerinden biri var. Ama burada küçük bir kafa karışıklığı olabiliyor çünkü bu yerin iki farklı adı var. Gelin bu gizemi hemen çözelim. Evet, olay şu. Güvercin Ada aslında o meşhur Kuşadası Kalesi'nin üzerinde bulunduğu adanın ta kendisi. Yani bir tarafta Bizans döneminden kalma tarihi bir kaleniz var, diğer taraftaysa karaya minik bir yolla bağlanan huzur dolu, manzarası harika bir ada. Kısacası hangi ismi kullanırsanız kullanın, aynı muhteşem yerden bahsediyorsunuz. Tarih turumuza biraz da mitoloji katalım mı? Sırada Zeus mağarası var. Efsaneye göre tanrıların tanrısı Zeus düşmanlarından kaçıp saklanmak için işte tam da bu mağarayı kullanırmış. Ne kadar havalı değil mi? Tamam, antik dünyalarda yeterince gezdik, şimdi zamanda ileri sarıyoruz ve Kuşadası'nın o rahatlatıcı modern yüzüne dönüyoruz. Yani evet, konumuz güneş, deniz ve bolca huzur. E, sahil hayatı deyince de akla ilk gelen yerlerden biri tabii ki meşhur Kadınlar Denizi. Burası gerçekten de o klasik Ege tatilini sonuna kadar yaşayabileceğiniz, güneşi içinize çekip tamamen rahatlayabileceğiniz bir yer. Hem de ne plaj ama, tam bir kilometre uzunluğunda. Şöyle bir hayal edin, göz alabildiğine uzanan altın rengi incecik kumlar. İster güneşlenin, ister yürüyüş yapın, ister o efsane gün batımlarından birini izleyin. Alanınız bol. Özellikle aileler için neden bu kadar popüler olduğunu anlamak hiç de zor değil. Kumlar harika, su tertemiz ve en önemlisi deniz oldukça sakin ve sığ. Yani çocuklar için de son derece güvenli. Tam bir aile plajı anlayacağınız. Plajdan sonra biraz hareketlenelim mi? Sahildeki turumuz bizi şimdi de Kuşadası'nın cıvıl cıvıl kalbine, yani o güzelim marinaya götürüyor. Marina demek sadece teknelerin olduğu bir yer demek değil tabii. Burada Ege'nin o masmavi sularıyla yemyeşil tepelerin buluştuğu harika bir manzara var. O teknelerin suda yavaşça salınışını izlemek, o rahatlatıcı havayı solumak gerçekten tablo gibi bir görüntü.
Hadi bakalım, enerjiyi biraz yükseltelim. Eğer içinizde bir macera perest yatıyorsa ya da doğayla baş başa kalmayı seviyorsanız Kuşadası'nın bu yönüne bayılacaksınız. İlk durağımız neresi mi? Tabii ki Dilek Yarımadası Milli Parkı. Hani yerel halkın kısaca Milli Park dediği o yer, burası doğa aşıkları için kelimenin tam anlamıyla bir cennet. Peki bu Milli Park'ta ne var diye soracak olursanız, neler yok ki? Nefes kesen manzaralar, zengin bir yaban hayatı ve tabii ki bir sürü açık hava aktivitesi. Yürüyüş yapın, bisiklete binin, el değmemiş koylarda yüzün. Seçim sizin. Gerçek bir kaçış noktası. Doğadan sonra biraz da heyecan mı arıyorsunuz? Adrenalin seviyesini tavan yaptırmaya hazır mısınız? O zaman istikamet Adaland. Adaland'ın eğlence tarifini size şöyle özetleyeyim. Önce bolca heyecan dolu su kaydırağı ekliyorsunuz. Sonra bunu her yaşa uygun rahatlatıcı havuzlarla güzelce harmanlıyorsunuz. Üzerine de bir tutam eğlence seçeneği serptiniz mi? İşte size mükemmel bir günün formülü. Evet, gördüğünüz gibi Kuşadası'nda gerçekten de her türden gezgin için bir şeyler var. Peki, sıra sizde. Sizin Kuşadası hikayeniz nasıl olurdu? Siz kendinizi nasıl bir gezgin olarak tanımlarsınız?
Bakın, işinizi kolaylaştırmak için şöyle bir özet geçelim. Tarihe meraklıysanız rotanız belli. Efes, Kuşadası Kalesi, Zeus Mağarası. Yo, benim için tatil, deniz, kum, güneş demek diyorsanız o zaman Kadınlar Denizi ve Marina sizi bekliyor. Bana macera lazım diyenler içinse Adaland ve Dilek Yarımadası biçilmiş kaftan.
Yani işin özü ne? Kuşadası gerçekten de herkes için bir şeyler sunan bir yer. İster tarih peşinde olun, ister huzur, ister eğlence. Aradığınız ne olursa olsun burada bulma ihtimaliniz çok yüksek.
Kısacası sizin kişisel Kuşadası maceranız başlamayı bekliyor. Ve asıl soru şu, bu macerada ne keşfedeceksiniz? Daha da önemlisi siz hangisi olacaksınız? Tarihçi mi, plaj tutkunu mu yoksa maceraperest mi?